Emeklilikte yaşa takılanlar her hareketiyle, her sözüyle gündem olmaya devam ediyor. EYT Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak çarpıcı bir açıklamayı sosyal medya hesabından paylaştı arkadaşlar. Sayın Özüpak, tüm EYT derneklerimiz devletimizin yasalarıyla kurulmuştur diyor. Bugüne kadar yapılan salon toplantılarımız, mitinglerimiz ve stand çalışmalarımız yasal izinler alınarak ve kolluk kuvvetlerimizin koruyucu desteğiyle gerçekleşmiştir diyor. EYT derneklerimiz haricindeki yeni oluşumlarda bulunan dernek, platform ya da toplulukların yazılı, görsel, basın ya da sosyal medya aracılığıyla yaptıkları her türlü açıklama ve eylemlerin EYT derneklerimizle hiçbir ilgisinin, bağlayıcılığının olmadığını siz değerli EYT kardeşlerimle paylaşıyorum diyor arkadaşlar. Biliyorsunuz özellikle sosyal medyada EYT hakkında çeşitli gruplar var. Bunun yanında EYT'nin hakkını savunacağını söyleyen bazı siyasi parti oluşumlarının da haberi daha önce gelmişti. EYT Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak da bu tip oluşumlarla hiçbir ilgimiz yok diyor arkadaşlar. EYT mağdurları buna dikkat etsinler diyor. Umuyoruz EYT mağduriyetinin bu hak arayışı tek çatı altında devam eder. Umuyoruz artık iktidarda EYT mağdurlarının bu sesini duyar arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.